İki çeşit insan vardır baba. Bee-Bot'u olanlar ve olmayanlar.
Merhaba.
Aa, affedersin, videona girdim.
Aa, bir filtre lazım.
Öyle mi? Bee-Botsuz sosyal hayat olmuyor mu yani?
Evet baba, sayılır.
Ben bir cihaza bağımlı olmanı istemiyorum. Bakayım.
Oo baba, Bee-Bot almışsın.
Evet.
Bağlanmak için yapıldı.
Merhaba Barney. Ben kullanıma hazır arkadaşınım.
Ama bir şey...
Aa, ne yapıyorsun?
Biraz çevrim dışı.
Barney, senin Bee-Bot'un süper tuhaf bir şey.
Ben Barney'nin Bee-Bot'uyum. Lütfen gizli kulübeme gelip onu beğenir misin?
Ee, hayır, hayır, hayır. Hayır.
Pekala Ron, kodlarının bir kısmı kayıp. Yürü! Hakkımda her şeyi bilmen gerekiyor. Saç, kahve, boy bir elli.
bir seksen daha iyi olurdu. Kızlar sana gülmezdi.
Hey!
O arkadaş edinmek için yapıldı.
Arkadaşlık isteği, arkadaşlık isteği.
Bunu yapamıyorsa tek kelimeyle işe yaramaz.
Aa, kafamı koparıyor.
Kafasını koparamazsın. Sonra başımız yanar.
Pekala. Kafasını koparamam. Mega güvenlik kontrollerim falan yok.
Kopyala ve o kodu bul.
Kilidi aç, kilidi aç, kilidi aç.
Ben şunu bir inceleyeyim.
Yapma ya. Seni burada bırakamam. Seni eziciye yollarlar.
Eziciye birlikte gideriz.
Hayır, ezilmek eğlenceli değil.
Eğlenceli değil mi?
Bu yıl.
Nerede bunlar?
O başı bozuğu bulun.
Kimseye ihtiyacımız yok. Şu anda bir arkadaşım var.
Bu çok üzücü. Ayrıca trajik.
Ne?
Farklı kodlanmış.
Kaçalım.
Hiç sorun değil.
Bir dostluğu keşfedin.
Benimle eğleniyor musun Barney?
Ne haber evlat? Bee-Bot'un nasıl?
İkiniz birden eller yukarı göreyim.
Robotron, bir sorun var.
Acaba bir kapatıp açsak mı?
yirmi iki Ekim'de sinemalarda.